Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTube'a nasıl kapak resmi yapılır onu göstereceğim. Yani thumbnail yapılır, küçük resim yapılır onu göstereceğim. Hani şu görüyoruz ya, videoların başında kapak resimleri oluyor. Onların nasıl yapıldığını göstereceğim. Çok güzel uygulama var elimde. Videoyu kaçırmayın. Hepsini izleyin. Çok önemli şeyler anlatacağım. Şimdi videoya hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Bu arada arkadaşlar, daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız, tanıtıcı videonun gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz ve yorumları yazabilirsiniz. Bu videoyu çekmemin amacı da geçen videoda yorumlarda bir arkadaşımızın bunu çekmesi için bize yazmıştı. Ben de o yüzden çekiyorum. Yani bir yorum bile bana yetiyor, onu söyleyeyim size. Şimdi ne var? Hangi uygulama? Adı ne? İlk uygulamanı size söyleyeyim. Ibis Paint X diye bir tane uygulama var. Hemen size onu göstereceğim. Ben iPhone kullanıyorum. App Store'dan gireceğim. Siz Google Play kullanıyorsanız, Android kullanıyorsanız Google Play'den girebilirsiniz. Hepsinde var. Buraya Ibis yazın. Ibis Paint, yana da bir X yapıştırın. Şöyle en başta gördüğünüz Ibis Paint X, şunu bakın, şöyle bak. Resimleri falan da var. Bunu indirin. Ben indirdim. Hemen şöyle kapatayım. Şöyle ben indirdim zaten. Ibis Paint X, ona hemen giriş yapıyorum ben. Şimdi şöyle bir ekran karşılıyor bizi. Burada ne var? Şunları boş verin arkadaşlar. Bunlar insanların kendi yaptıkları. Şurada galerim var. Siz galerime basacaksınız. Onları size bir dahaki videoda anlatırım. Eğer bu videoya 15 like gelirse. Evet, galerim kısmına geldiğiniz zaman şöyle yapın. Şurada altta bir artı işareti olacak. Oraya basıyorsunuz. Ardından şu 1 1 2.1 var. Oraya basın. Böyle boş bir ekran karşılayacak sizi. Hemen buradan çok büyük bir uygulama olduğu için hepsini ayrıntılı anlatamam. Bu videoya 15 like gelirse uygulamayı daha ayrıntılı bir şekilde size anlatacağım. Bundan emin olabilirsiniz. Nasıl fotoğraf aktarılır, bir küçük bir şeyler yapalım, onu size göstereyim. Hatta şöyle yapayım. Mesela şurada bakın fırça var. Fırçayı gördünüz değil mi? Fırça işareti. Ona basın. Burada fırça var. Üçüncü. Burada bir sürü fırça var. Görüyor musunuz? Oraya şu tarafa bas, fırçaya bastığınız gibi iptal basın. Böyle bir sürü şey geliyor. Fırça geliyor. Fırçalar uygulama şu kilitli olanları uygulama satın almanız gerekiyor açmanız için. Ama satın almanıza gerek yok. Burada bir sürü zaten seçenek var. Şöyle şöyle var. Kendiniz de yapabiliyorsunuz. Mesela şuradan boyutunu falan ayarlayabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir şey. Şöyle bir tane seçelim kafadan. Şöyle çizebiliyorsunuz. Uygulama çok büyük. Daha bir sürü ayrıntısı var. 15 like gelirse devamında anlatacağım sizlerle birlikte. Şunu renk nasıl değiştiriyoruz? Kalemimizi seçtik, tamam. Şöyle şu tarafa basın. Siyah kare var ya, oraya basınca şurada renk değiştirebiliyorsunuz. Çoklu renk özelliği de var. Mesela yeşil seçtik. Tonunu buradan seçebiliyoruz. Mesela ben şöyle biraz daha kapalı bir şey seçeceğim.
Şöyle kırmızı açık bir şey seçeyim mesela. Şöyle bak, sarı da var. Böyle sarımsı yeşilsi bir şeyi. Şöyle bak, şunu ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle elinizde. Şöyle bir şey seçtim mesela ben. Ardından mesela şurası şöyle bir şey var. Nereden açtım? Şurada bakın. Bir yazan bir yer var ya, oraya basın. Burada bir sürü şey var. Bunun ayrıntısını anlatmayacağım. Burada ne yapıyorsunuz? Şu kamera olan yerde, hani var ya sol altta kamera olan yerde fotoğraf aktarıyorsunuz buraya. Üstte sayfa açıyorsunuz. Yukarıda sayfayı farklı şekilde falan açıyorsunuz. Hepsini size göstereceğim. Çok ayrıntılı bir program. 15 like gelirse hepsini anlatacağım size. Şimdi şöyle göstereyim. Mesela en baştaki, en soldaki, sol alttaki oraya basınca şöyle fırça boyutunu ayarlayıp falan biliyorsunuz. Burada bakın filtre falan var. Bulanıklaştırma var, silgi var, damlık yazı, boya kovası, dönüştürme falan hepsi var burada. Şu renk de var. Bakın siyah seçtik mesela buradan. Şöyle fırçamızı da elimize alınca siyah geliyor. Şöyle bak mesela. Bakın şöyle yakınlaştırabiliyorsunuz. Piksel boyutunu yakınlaştırabiliyorsunuz. Bakın piksel boyutunu yakınlaştırma yapabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir şey. Mesela şöyle bak, bir şey çizdim. Çöp adam falan bir şey çizmeye çalışalım. Şöyle kafadan sallamadan o kadar güzel çizemiyorum. Şöyle çok güzel oldu. Şemsiye yaptık. İşte şöyle bir şeyler çizebiliyorsunuz. Güzel bir uygulama. Deneyebilirsiniz. Dediğim gibi 15 like gelirse daha ayrıntılı her şeyini anlatacağım. Yani gördüğünüz her şeyi size anlatacağım uygulamayla ilgili. Çok çok ayrıntılı anlatacağım. 15 like gelirse dediğim gibi. Yorumlarda çekmemi istediğiniz video varsa yazabilirsiniz. Dediğim gibi bu videoyu çekmemin amacı bir arkadaşımızın yorumda yazması. Yazabilirsiniz. Öyle yapacağız. Bu arada bir başka program daha var thumbnail yapmakla ilgili. Dediğim gibi 15 like gelirse o videoyu da atacağım. O da çok önemli bir şey. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye. Seviyorsunuz.